Oyunun adı Build a Boat. Evet arkadaşlar, burada size anlatmak istediğim şey, bu oyunu oynamak istiyorsanız ilk önce burada gemi yapmalısınız. Ondan sonra suyun üzerinden yavaş yavaş bütün her yeri atlatıp geçip ödülleri kazanmalısınız. Ben bir kere bu ödülleri kazandım. Evet arkadaşlar, ben gemimi şimdi yaptım ve şimdi hemen yola çıkacağım. Önce de arkadaşlar nasıl bir oyun var? Şöyle gidelim. Ve tarafa doğru gidiyoruz. O tarafta. Heh, tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk engelleri geldik. Hemen şöyle geçelim. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle çarpmak istemiyorum arkadaşlar. Burada çarpmasak bir şey yok. Çarptık. Ne yapıyoruz? Nereye gidelim arkadaşlar? Hayır hayır. Arkadaşlar ne oluyor? Bir anda motoru kaybettim sandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Şimdi şöyle şu taraflardan gidelim. Şöyle şöyle, şöyle takıldım ben buraya. Bir dakika. Şöyle şu taraflardan da geçelim. Şöyle hemen ilerleyelim. Şuradan takılmayalım. Arkadaşlar şimdi şuna varmaya çalışıyorum. İnşallah varırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bana şimdi burada bir şey çarptı. Ben zıplamaya başladım arkadaşlar. Yol dışına çıktım. İlk yol dışına çıkmışım. Şöyle şu taraftan geçemiyoruz arkadaşlar. Ah, ben, ben. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar, şu an ben gemisiz kalmışım. Şöyle geçelim, şuradan da geçelim. Öldüm. Şaka gibi. Gemim gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baştan başladım. Ben şöyle bütün hızla gideyim. Çünkü şöyle bizim jetpack'imiz vardı herhalde. Doğru, bizim jetpack'imiz vardı. <clears throat> Şuradan şöyle ilerleyelim. Boş yol zaten. Şimdi taşlar başlıyor. Hemen şöyle şuraların arasından geçince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi taşları da geç. Oo.
Taş çıktı. Şöyle geçelim. Bir kere iki kere daha deneyelim. Sonra bitirelim arkadaşlar şimdi. Buraya varmak istiyorum çünkü sonra. Of, çok kötü oldu şu anda. Sarılara çarpmamam gerekiyor. Arkadaşlar, çarpmak istemiyorum şu anda. Şuraya geçelim. Heh. Arkadaşlar. Ha. Önümüze taş çıktı arkadaşlar. Sadece koltuk ve birazcık şeyimiz kaldı. Evet arkadaşlar, buraya tekrar geldik ve çok kötü durumdayız. Kafam değiyor, diğeri değiyor şu anda. Hiçbir şeyim kalmadı şu anda. Şu anda kafam bile, şu anda muzum bile gitti arkadaşlar. Şimdi evet, motorumuz da yok şu anda. İnşallah ilerleyebiliriz. Aha, tekrar zıpladık. Oo, sadece koltuğum var. Ve öldüm arkadaşlar. Çok zor değil mi ya? Evet arkadaşlar, şu anda yanıma arabası olan birisi geldi. Nasıl yaptım? Ben de binebilir miyim? Ne olursun. Hadi hadi. Ay. Ne güzel bineyim. Evet arkadaşlar, ben de şimdi gideyim tekrar deneyeyim. Ondan sonra bakalım ne olacak. Evet, şöyle ilerleyeyim arkadaşlar. Aa, evet arkadaşlar, şu anda ters döndüm arkadaşlar. Şu anda motoru büyük ihtimalle kaybedeceğim. Açmak istemiyorum. Şu, şu taraflardan yine geçelim. Bu da son denememiz olsun. Evet arkadaşlar, şu, şu an şöyle geçelim. Buraya da geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Önümüzü kaybedeceğiz kesinlikle. Şöyle şuradan dönemedik arkadaşlar. Birazcık daha ilerleyelim şöyle. Arkadaşlar şöyle dönelim. Arkadaşlar şöyle, şöyle bir daha dönelim. Heh. Şu anda önümüz boş. Şimdiki yere gene gelince buluşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben burayı daha önce görmemiştim. Burası neresi arkadaşlar? Biz şöyle döneyim. Aa, gitti. Gemi gitti. Yanlardan açalım ne olursunuz, şurası gitmesin. Arkadaşlar şöyle şuradan şuradan şuradan. Ve ben düştüm. Aa, aa, öldüm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.